Get strong.
Sevgili dostlarım, herkese selamlar. Bugün şöyle bir şey yapacağız. Altar serverında bir okçu karakter kaç G B'ye dizilir ya da kaç T L'ye dizilir? Şimdi birazdan itemlere bakacağız. Yani bu ama şöyle misal artı bir takılı, artı sekiz ya da artı dokuz bowl'u. Efendime söyleyeyim artı yedi mitril setli bir karakter şu anda güncel olarak Altar serverında ne kadara dizilir bunu göreceğiz. Öncelikle şundan bahsedeyim. Üzerimde bir pazar S C yok. Biraz gezeceğiz, biraz P M atacağız. O şekilde şöyle bir piyasa araştırması yapalım. Şimdi araştıracağımız itemler sekiz Eagle Eye, dokuz I B, yedi Mithril set, artı bir Dual Lego, artı bir Judy, artı bir Dual Kok ve artı bir B D N'ye bakacağız. Şimdi böyle bakmamın sebebi artı bir, misal sen artı iki istersin çarpı üç olarak yapabilirsin ya da artı üç istersin çarpı dokuz olarak bu şekilde işlemini yapabilirsin. Şimdi dilerseniz ilk olarak ben art, el itemlerinden başlamak istiyorum. Artı sekiz Eagle Eye ve artı dokuz Iron Bow'u şöyle bir görelim. Evet beyler, şimdi elit pazarına geldik. İlk olarak Taylan Bulut kardeşimize P M attık. Artı on bir Rebirth Iron Bow için dört buçuk bin lira olduğunu söyledi. Yani şu anda piyasa bu. Bundan yaklaşık yirmi beş gün ya da bir ay arası Iron Bow'larda bir düşüş vardı. Ama şu anda Altar server'ı tekrardan tabii canlanıyor. Yani insanlar biraz ara veriyorlar. Hani bıraktıklarını ben düşünmüyorum. Herkes biraz ara vermeye tabii ki de ihtiyacı var. Tüm kış oyunda aktif olarak oynuyoruz. E yazın da bir zahmet biraz ara vermek lazım. Dışarısı gayet güzel. Şimdi onu e, Iron Bow'u bu şekilde böyle bir kaydedelim. dört buçuk bin lira diyeceğiz buna. E tabii ki de şimdi bir de Eagle'ya bakmak lazım. Eagle'ı pazardan şöyle bir hemen görebileceğime inanıyorum. Çünkü pazarda gayet oluyor. Evet arkadaşlarım, şimdi ulan her zaman böyle bir dört beş tane banko şu bölgede biraz hani orta elit bölgede artı sekiz Eagle Eye buluyorum. Bulamadım. <laughs> Biraz zorlandım. Şimdi on, on dört G B seksen beş M'ye şu anda artı beş Rebirth var. Ama buna şöyle bakmak lazım. Şimdi artı sekiz no rep'ler tabii ki de bir tık daha fazla oluyor. Az önce on beş bin, on beş buçuk G B'ye gördüm. E tabii ki de bunu alabileceğiniz fiyat on dört buçuk gibi olabilir ama tabii ben şu anda sadece pazar fiyatı on dört bin on dört G B seksen beş M olarak kaydedeceğim. Ya beyler dediğim gibi şimdi artı sekiz no rep bir tane Eagle Eye buldum. Bu da diğerinden elli M kadar daha fazla. elli mi elli değil, hatta kırk M kadar daha fazla. Yani böyle bir ufak tefek tabii ki de no rep'te bir fark oluyor. Şimdi Mithril'i azıcık şöyle bir set olarak bir flute atmak istiyorum. Dönerler dönmezler bilmiyorum. Ama iki gün önce iki P M'de de on beş G B Mithril artı yedi sete istediler. Tabii bir ufak pazarlıkla on dört nokta yediye on dört nokta altıya alabilirsiniz. Ama ben tabii size şöyle pazar fiyatlarını göstereceğim. Şimdi artı yedi kolluk iki yüz elli M. Düzeltiyorum. Artı yedi, artı yedi ayaklık iki yüz elli M.
Artı yedi göğüslük üç yüz yirmi M. Şöyle ne varmış burada değişik olarak. Şöyle bakalım. Artı yedi kafalık üç yüz M. Aslında yani burada bakın artı bir göğüslük üç yüz altı M. Sanırım bu no rep miydi? Şuna bir tekrar bakacağım. Evet, no rep olduğu için üç yüz yirmi M. Ya ona üç G B diyebiliriz. Şuna da bakalım, tam olsun. Ya bu da yani değişik bir fiyat var şu anda. Orada üç yüz altı M, burada üç yüz otuz dokuz M. Ben size bunun pazar fiyatını göstereceğim ama P M'den dediğim gibi o P M'leri tabii size şu an gösteremem ama on beş G B bu işi çözüyorsunuz arkadaşlar. Trade'den on beş G B ya da biraz pazarlıkla on dört buçuk işte on dört nokta yedi gibi fiyatlara çözebiliyorsunuz. Şu anda şöyle yapalım. Ben bunu totalde on beş yazacağım. Ama e, tabii ki de size diğer parçaları da bulduğumda göstereceğim. Şu anda kafalık, ayaklık, göğüslüğü gördük. Şimdi pet ve kolluk kaldı. Şurada bir kolluk var sanırım. Evet, tıklayabilirsek. Tamam, şimdi kollukta üç yüz on iki mi? Harici bir pet kaldı. Pet'i de şöyle ufak bir gezeyim. Evet beyler şöyle <laughs> ya yapma be. dört yüz elli dokuz M yazmış arkadaşımız da. Yani bu fiyata bu gideceğini ben pek sanmıyorum beyler. Şu artı altısı ne kadarmış? iki yüz on sekiz M. Ya sanmıyorum o fiyata o gitmez. Arkadaşımız biraz sanırım pazar S C'si var. Baktı pazarda olmayınca biraz yaslamış gibi geldi bana. Neyse, setimize de on beş G B yazıyorum. Şimdi geçelim iç takılara. Beyler biraz gezdim fakat kokun şu anda artı birini göremedim. Onu da şöyle yapabiliriz. Şimdi artı sıfır kok yüz on beş M. Al abi üç tane bas artı bire. üç yüz kırk beş M gibi bir para oldu. Ya bunu ya tabii ben şu anda pazar fiyatlarını değerlendiriyorum ama bunu tabii pazarlıkla sizler biraz da düşürebilirsiniz. Şurada bir pazarda daha vardı kok, eğer hala onu görebiliyorsam. Şurada mıydı? Değildi. Bu arkadaşımız da. Bu arkadaşımız da yüz on altı M. Yani dediğim gibi beyler şu anda yani üç yüz kırk M diye üç yüz kırk M'ye artı bir kok çözebiliyorsunuz. E tabi dual olacak. altı yüz seksen M'ye artı bir dual kokunuz bu şekilde alabilirsiniz. Şimdi geçelim B D N bir ve Legolara. Onlar ne kadarmış hemen bakalım. Evet beyler şöyle şu şekilde de bir Lego yakaladım. Lego şu anda burada altı yüz elli M. Ya bir pazarda gördüm. Bundan yine yaklaşık yirmi gün önce serverda Lego sıkıntısı vardı. Hani hiçbir yerde abi Lego yoktu. Piyasası biraz arttı böyle bir elli M'ye kadar. Şimdi yine biraz daha oturmuş olmalı. Şu anda yani bu fiyata göre iki yüz on beş M gibi bir para şu anda artı sıfır Lego. Ben geçenlerde bir tane Silver'dan düşürdüm. iki G B'ye sattım. Ya bunu tabii hani bu pazardan sizler de daha farklı toplayabilirsiniz. Ama şu anda biz buna altı yüz elli M diyoruz. Beyler şöyle Judy artı sıfır var burada. otuz yedi M yazmış arkadaşımız. Judy artı bir de bence bir G B'den alırsınız. Hadi bir G B olmadı. İşte yüz beş M oldu. Buna da yüz beş M diyelim. Judy artı birimiz yüz beş M olarak. Şimdi ekliyorum. Tek bir itemimiz kaldı. O da B D N artı bir. Yine artı sıfır bula-, bulabilirsem artı üç yapı-, artı üç olarak, e, düzeltiyorum. Çarpı üç olarak ekleyeceğim. Bakalım ne çıkacak. Evet beyler güç de olsa pazarda şu anda tüm Altar, Altar iki serverında bakın şu anda bir tane artı sıfır B D N var. O da yetmiş beş M.
Artı bir de iki yüz yirmi beş M, iki yüz yirmi M gibi bir para. Tabii ki de biz iki yüz yirmi beş M yazacağız. Bunu bulurken de Cloud Pazar kardeşimden yardım aldım. Sağ olsun S C'si varmış. Baktı o şekilde bana söyledi. Artı bir ve artı iki şu anda pazarda yok. Ve sıfır bu arkadaştan başka kimse de yok. Şimdi bunu da iki yüz yirmi beş M olarak kaydediyoruz. Ya unuttuk mu? Unutmadık. Tabii ki de şimdi gidip bir tane seksen üç level okçu e, ringde bir bakmamız lazım. Kaç G B? O da yaklaşık yedi sekiz G B'lerde seksen üç level. Hani yüzde falan değil. Düz seksen üç sıfır, rep, rep sıfır çar. O fiyatlarda ama yine de tabii ki de bakıp göstereceğim size. Şimdi dilerseniz oraya geçelim. Evet beyler, şimdi Reyve kardeşimizin pazarına baktık. Şöyle altı yüz elli M'ye bir tane seksen üç level okçumuz burada hazır. Hani şu anda bunun bakın şuna da hani gelip böyle sağ tıkladığınız zaman bu sayfa açılır. Şöyle göstereyim. Misal veriyorum bu. Geldik böyle sağ tıkladık. Bu şekilde buradaki statları görebiliyorsunuz. Şimdi yani şu anda bu on sekiz G B ama tabii ki de bu rep iki biçer. Bir de şuna bakalım. Rep sıfır yüzde bir bu arkadaşımız seksen üç yapmış bırakmış. Yani en, bence temiz alınabilecek bunlar abi. Öyle N P'ye falan çok gözetmiyorsunuz. Mesela bunda şu anda on üç on dört K N P var. Bunda ne kadar varmış bir bakalım. Ya bunda şu anda iki milyon N P'si var. Ya arada tabii ki de fark var mı? Var. N P'ye takılmıyorum ben. Biraz farm atacağım. Biraz öyle arkadaşlarıma takılacağım derseniz tabii ki de budur. Yani altı yüz elli M şöyle baktığımızda seksen üç rep beş neymiş bu abi? Varıyor biraz <laughs> sıkıntı. Kaç G B? Direkt yirmi G B. Şunu da abi bu şekilde altı yüz elli M olarak yazıyorum. Tabii bunun şimdi misal veriyorum. yüzde açıktır. Biraz daha fazla. E, rep artar biraz daha fazla. Ama altı yüz elli M yazalım. Yalnız gerçekten uygunmuş şu anda bu. Düz seksen üç level bir çar. Güzel. Bunu da altı yüz elli M olarak kaydedelim. Arkadaşlar şimdi tabii ki de itemlerimizi aldık. Çarımızı aldık. E, şu anda Knight Online şu anki zamanda premiumsuz asla oynanmaz. E, anca hani dersen ki ulan ben akşam geleceğim, J R'ye gireceğim, takılacağım, çıkacağım dersen evet şu anda mümkün girebilmen. Ama tabii Altar'da mesela yine iki ay önce ya da üç ay önce o girişler de mümkün değildi. Premium'la çok sıra beklediğimiz de oldu. Neyse oraları geçelim. Tabii ki de bir D C Premium alacağız. D C Premium şöyle yine herkes biliyordur, yani çoğumuz biliyordur. iki bin yüz elli dokuz. Şöyle disk yazacaktık. D C yazdık. Şöyle disk yazalım. iki bin yüz elli dokuz cash. E şimdi bunun yanına bir de Potos çekeceksin. Çekmek istersen tabii. O da dört yüz yetmiş dokuz cash. E geldin bir de dedin ki yani Valkyrie lazım bu çara. Valkyrie'yi yapamadık. Şöyle Customs'tan bakalım. Tamam, burada mı oluyordu? Evet buradalar. Şu şekilde e, Bahamut. Bahamut şöyle dört yüz yirmi dokuz, üç yüz, ya hepsi aynı zaten.
Ya da bunun bir e, package vardı, evet şurada. Bunu aldığınızda biliyorsunuz ki hem helmet hem armor olarak bunu kırdırıyorsunuz. İki item oluyor. Tekrar onu kırdırdıktan sonra istediğinizi seçebiliyorsunuz. Bu daha mantıklı Minerva. Ya bunu alıp illa Garifon kırdırmana gerek yok. Minerva package'ı alıp istediğin gibi kırdırabilirsin. O da set halinde yedi yüz yirmi dokuz cash. Şimdi ama size şunu da göstereceğim. Şuradan şöyle çıkalım. Muhtemel az önceki pus fiyatlarını siz göremediniz. Çünkü ben e, şu anda O B S programında sadece oyun yaptım. Pus biraz internet sayfası olarak göründüğü için siz onları göremeyeceksiniz. Ama e, tabii ki de bu konuda yalan söyleyecek ya da farklı söyleyecek değilim. Pus fiyatları o şekildeydi. Zaten çoğumuz biliyoruz. Şimdi beyler bakın burada böyle bir şu pardon pardon evet. Hatırlarsınız biz e, geldiğimizde yani bu server'a başlayıp bu çarı kurduğumuzda daha seksen level bile olamamışken üzerimizde altmış beş M'ye kadar bir para vardı ve burada Patos vardı. Tıklayıp tık tık almıştık. Şimdi şöyle bir tıklayalım. Buna yes dediğiniz an geçenki gibi olur yani benim yaptığım gibi altmış M. Şu anda dual patos, atak patostur bu arada. yüzde bir kadar bir e, atağı da var ekstradan. Onu altmış M ödüyorsunuz. Bundan önce yani dört ayda bir döndüğü söyleniyor. Yani o konuda ben net değilim ama arkadaşlarım dört ayda bir orası dönüyormuş. Daha farklı aylar da olabilir. Eğer siz biliyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Orası sürekli dönüyor beyler. Yani kanat oluyor, atak kanat oluyor, işte atak Volker oluyor. Şuradan göstereyim. Şu anda üzerimde bulunan Bahamutlar da oradan aldığım ürünler. Şimdi bakın Minerva bu şekilde alıyorsunuz. Ben attım bankaya. Burada duruyorlar. Şimdi üzerimdekiler de zaten yaklaşık üç gün önce falan kırdım. Şöyle baktığınızda artı iki ve şurada da artı bir melee attack and skill dediği işte atağınızı vesaire sizin arttırıyor. Ekstradan H P'lerimiz de var. Tabii ki de pustan aldığımızdan biraz farklı. O yüzden tercihiniz orası olabilir. Neyse ben pus olarak hesapladım. Şimdi gelin hem site G B'si ile artı sekiz Eagle Eye'li ve artı dokuz Iron Bow'lu char ne yapıyormuş bunu bir görelim. Ya dostlarım şimdi Eagle Eye artı sekize on dört virgül seksen beş G B dedik. Setimize artı bir Mithril setimize on beş G B dedik. Dual Coca Kok artı bire altı yüz seksen M dedik. Dual Lego artı bire altı yüz elli M dedik. altı yüz elli M demedik. Onu şöyle düzeltelim. on üç G B yapalım. Onu biraz yanlış söyledim ben. Artı bir altı yüz elli M'ydi. on üç G B yaptık. Şimdi Judy'miz yüz beş M. Artı bir Judy yüz beş M. Şu anda artı bir B D N'miz iki yüz yirmi beş M yapıyor. seksen üç level bir çarımız altı yüz elli M. Şimdi burayı bir toplayayım ben. Hemen size dönüş yapacağım. Beyler şimdi ben aldığımız itemlerin şöyle bir G B fiyatına baktım. Şu anda aldığımız bütün itemler elli dokuz virgül kırk beş M yapıyor. Yani elli dokuz G B kırk beş M'ye tekabül ediyor. Biz bunu elli sekiz G B'den hesaplayalım. E, vergisiydi, piyasa işte, pazarlıktı vesaire. elli sekiz G B'ye şu anda artı bir takılı. Artı sekiz Eagle Eye'lı, artı yedi Mithril setli Tabi buna çarımız da dahil olarak elli sekiz G B'ye Altar serverında böyle bir başlangıç yapabiliyoruz. Şimdi elli sekiz çarpı şu an için güncel Altar G B satış fiyatı, site satış fiyatı seksen buçuk. Hadi diğer sitelere baktın seksen de. Buçuğu karıştırmıyorum. elli sekiz çarpı seksen yaptık. dört bin altı yüz kırk lira yapıyor. Şu anda çarın itemlerin hepsi dört bin altı yüz kırk yapıyor. Tabi bundan Eagle'ı düşüp, ya Eagle'ın da olsun Yanbow'dur. Hani dokuz I B alırsan Eagle Eye sekizin Yanbow olacaktır. Ama yine onun G B'sini ben düşeyim. Şöyle elli sekiz G B'den biz on beş G B'ye bir çıkalım. kırk üç G B yapıyor. kırk üç G B ben çektim diyelim şöyle seksen T L'den üç bin dört yüz kırk. üç bin dört yüz kırk artı biliyorsunuz ki Iron Bow dört buçuktu. Bunu da lan vurdun aşağı, sağa yuvarladın, sola attın. dört bin üç yüz diyelim. yedi bin yedi yüz kırk liraya. Artı dokuz Iron Bow'lu, artı bir takılı, işte artı bir Mithril setli. Çar'ın seksen üç level okçun da dahil olmak üzere yedi bin yedi yüz kırk lira yapıyor Altar serverında. Bugün günlerden yirmi yedi Temmuz Salı. Yani tabii hani Iron Bow artı dokuzlu bir başlangıç yapsan gayet güzel olur. Ama yok arkadaş, yani benim zaten hani o artı dokuz Iron Bow hani bir çıtır daha seni solo farmında da seni kurtarır. Ama kendine bir ekip bulursun. Artı sekiz Iron Bow kesinlikle yetecektir. Zaten bu itemlerle şu anda ortalama atağınız pusunuzla beraber iki bin yedi yüzlere tekabül edebilir. Yani iki bin altı yüzün kesin üstünde olacağına inanıyorum. Tabi bir ağaç S C gibi bir Weapon S C basarsanız iki bin yedi yüzleri geçeceğinize inanıyorum. Yani birçok yerde bence farm atabilirsiniz. iki bin yedi yüz A P az da değil. Tabi yani şu full pusla, full atak pusla beraber bu, bu A P'ye Wolf'lu bir şekilde ulaşabileceğinize inanıyorum. Eagle Eye artı sekiz ile artı dokuz alırsanız zaten biraz daha artacaktır. Evet beyler, yani şimdi bakın ben çarımı bir tık bozdum. Hani gelelim benim çarıma. Şu anda dün patoslarım vardı, onlar bitti. Almayacağım, bir süre bekleyeceğim. Şu anda atak kanadım, atak valkerlerim vesaire var. Şöyle bir parça eksik olmak üzere yedi mitri setim var, sekiz Eagle Eye var. Bunlar zaten Yiğitan'ın itemler. Ben kendi itemlerimi tamamen e, nakite dönüştürdüm. Az önce de bir upgrade yaptım. Onun neticesinde bunlar geldi. Eagle Eye'ı satabilirim, basabilirim. Şu an bilmiyorum. Biraz öyle kalsın. Öyle bir acelem yok. Şimdi yirmi bir G B zaten bankamızda bizim hazır bir paramız var. Şurayı sattın ettin, on bir G B gibi bir para da buradan çıkacaktır. otuz iki G B bir para. Yani otuz iki G B gayet güzel bir para. Şu itemler bizde durduğu takdirde gayet takılarla beraber güzel şeyler yaparız. Şimdi oraları geçiyorum. Ama şu bir gerçek. Bir farmer, bir okçuysanız beyler, yani kesinlikle yan bow lazım. Yani sekiz, sekiz Eagle Eye giyiyorsan yanına bir tane sekiz Iron Bow şart. Çünkü okçuda emin olun çok fazlasıyla R P R geliyor, çabuk geliyor. Evil'daysanız misal veriyorum beş altı, beş ila on dakika arasında bow hemen yanıyor. Belki yani hemen hemen biraz can sıkabiliyor. O yüzden sıkı bir farmcıysanız en az üç bow, dört beş yapanlar var. Tabi bu sizin tercihinize kalmış.
Beyler şu anda Altar server'ının durumu bu şekilde. Hani pazar biraz hareketlenmeye başladı. Ben onu görebiliyorum. Haricinde dediğim gibi yirmi gün önce ben Pire'yi tekrar yeni çektiğimde şu an bir günü var, bitiyor. Çok az hareketliydi yani. Gerçekten ne satış vardı ne başka bir şey ama şu anda iyi gidiyor. Şöyle şurada bir Iron Neck vardı. Onu bakayım görebilecek miyiz? Burada. Iron Neck şu anda dokuz G B. Beyler Iron Neck dokuz G B falandı. Şimdi geldik. Bir tane de Iron Belt bulduk. O da üç yüz doksan beş M kadar bir para. Yani şu anda altar piyasası bu. Ama sanırım ya şöyle bir baktığımda pazarda da bir eksilme görüyor gibiyim. Yani e, pazarlarda böyle biraz azalma var gibi. Neyse şimdi e, geldik pus itemlerimize. Pus itemlerimizin totali. Şöyle Excel listeme bir bakacağım. Patos, Pire ve Valkyrie set üç bin üç yüz altmış yedi cash yapıyor. üç bin dört yüz cash'lik bir e, alış yapmamız lazım. Onu da şöyle siteden hemen bakıyorum. E, üç bin iki yüz cash şu anda üç yüz kırk dört T L. E, bir de kırk üç liraya dört yüz cash çekmemiz lazım. üç yüz seksen yedi T L'de orası yapıyor. Yani şu anda gerçekten biraz garip. Pahalı aslında. Yani e, puslar pahalı. Evet, herkes bundan zaten yakınıyor. Ama şu anda altarda durum bu. Hani artı bir takıyla ve e, dediğim itemlerle şu an altar serverında farm atabilir misiniz? Atarsınız. Ama biraz şöyle atarsınız. Klanla Balrog, Boro, yani klan işi bir farm atarsınız. Ya gerçi şu an altarda yine atarsınız. Çünkü altar üç serverında slotlar o kadar artık dolu değil. Tamam, darlaması vesaire geliyor ama en azından eviniz artı vesaire oturabiliyorsunuz. Yani yine zor mu? Zor. Bir asas gelir. Tekler, e, o mutlu olur, siz mutsuz derken biraz üzebilir. Ama dediğim itemler yine de e, şu anda partiyle iş yapabilir. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yani bir sonraki videoda artık hani Warrior olur, Price olur. Şöyle bir orta düzeyde bir çar kaç T L'ye tekabül eder günümüz şartlarında Altar serverında, buna bakabiliriz. Sizler de yorumlarda belirtin. Ben çarı biraz askıya aldım. Sadece nakite çevirdim. Öyle bekliyorum. Şu an premium çekmeyeceğim. Ee, biraz bu tarz videolarla devam edeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.
I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.